Hayatıma önder olan ve bana her zaman doğru yolu gösteren canım annem. Anneler Günün kutlu olsun.
Yüreğindeki sınırsız sevgi ve sabır için teşekkürler canım anneciğim. Senin ve tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Onlar bir gün değil, hayatları boyunca umudun, şefkatin, merhametin, gücün ve kararlılığın adı oldular. Canım annemin ve tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Başarısızlık ve felaketlere rağmen hayata karşı güvenini sonuna kadar saklayabilen iyimser insanlar daha çok iyi bir anne tarafından büyütülmüş olanlardır. Ben de onlardan biriyim. Melek annem, anneler günün kutlu olsun.
Fedakarlık sözcüğü bana seni çağrıştırır. Şefkatin beni her zorluktan kurtarır. Senin küçük bir üzüntün benim dünyamı karartır. Seni çok seviyorum anneciğim. İyi ki varsın. Anneler Günün kutlu olsun.
Kelimelerle anlatılamayan fedakarlık ve karşılıksız sevgiyi anlat deseler bana herhalde sadece anne derim. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Meğer dilimdeki ve beynimdeki en güzel sözcük senin adınmış. Sana her seslenişimde ya acım diniyor ya da sevgim coşuyor. Adın gibi melek annem. Anneler günün kutlu olsun.
Sarılmaya ihtiyacım olduğunda kolların benim için her zaman açık. Bir arkadaşa ihtiyacım olduğunda her zaman yanımdasın. Bir derse ihtiyacım olduğunda en iyi öğretmensin. Gücün ve sevgin bana her zaman rehberlik ediyor. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler Günü kutlu olsun.
Anne, eğer beni mutlu etmek için yaptığın tüm fedakarlıkları yazmaya kalksam, milyonlarca defter yeterli olmazdı. Bütün fedakarlıkların ve sevgin için çok teşekkür ederim. Anneler Günün kutlu olsun. Hayatın boyunca mutlu olmayı hak ediyorsun.
Bir anne, herkesin yerini alabilen ama onun yerini kimsenin alamayacağı kişidir. Canım annemin ve tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Anne hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
Sen benim gölgem gibi, nereye gidersem yanımdasın, sanki bir parçam gibi. Ne olursa olsun yüreğimin en güzel köşesindesin. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Dünyada hiç kimse beni senin kadar sevemez. Gerçek sevgiyi bana tattırdığın için teşekkürler anne. Anneler Günün kutlu olsun meleğim.
Kuzey rüzgarları da esse, fırtınalar da kopsa, sığınacağım tek liman sensin annem. Hakkını nasıl öderim? Benim bir tanecik tatlı annem. Senin çocuğun olduğum için hep gurur duydum. Anneler Günün kutlu olsun.
Gökyüzünde bir yıldız kayar, dilek tutarız. Annem gözlerini kapar, bütün dileklerini benim için tutar. Sana binlerce kez teşekkür etsem azdır. Sen benim hayat ışığımsın, annemsin, varlığımın nedenisin. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, bir günümde değil, her günümdesin. Annem olman dünyadaki en büyük şansım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Geleceğini oluşturan her yeni günün bir önceki günden daha güzel, isteklerine uygun ve mutlu edecek şekilde olmasını dilerim. Anneler günün kutlu olsun benim melek annem.
Canım anneciğim, sen benim için yani en güzel, en tatlı annesisin. Bunu zaten biliyorsun ama Anneler Günü için sana hatırlatmak istedim. Anneler Günü kutlu olsun.